Selam olsun Hakka kıyam edenlere. Selam olsun düsturuyla gelebilene. Selam olsun aklını kalbe verebilene. Selam olsun can ile dinleyene.
Yeri ve göğü yaratan, yeri ve göğü bir yapıp ayıran, yeri göğü katlara bölen, yeri ve göğü sana bildiren, senin için yaratıldığını söyler, senin için var edildiğini söyler. Bu dehlizler, ardındaki dağlar, gökyüzüne serpiştirilmişler, senin için der. Sadece seyir için mi dersin? Sadece keyif için mi dersin? Böyle mi olduğunu düşünürsün? Dehlizler, dağlar ve yıldızlar sana keyif diye mi sunuldu dersin? Bu kadar mıdır mesele? Otur ve seyir eyle. Hepsinin ayrı bir gücü vardır. Bir de anlamı. Senin bedenin gibi. Tıpkı senin bedenin gibi. Seni besler. Seni tam eder. Deniziyle, dağıyla, yıldızıyla.
Sana sunar tüm güçlerini, bir de kudretini. Sadece seyir için değildir yani. Tazeler, yeniler, yıkar veya yeniyi diker. Ayağa. Bedenindeki titreşimleri artırmayı sağlar. Ruhundaki titreşimleri. Bu gördüğün deniz, dağlar ve yıldız. Yeri veya göğü sadece seyir eylemeye gelmedin. Anlayıp gücüne güç katmak için geldin. Hele ki yıldızlar. Alemler senin yıldızınla sana hizmet eder. Gezegenler senin yıldızınla sana ulaşırlar. Gönderirler veya çekerler. Sonra dersin ki eski tat kalmadı. Eski heves yok. Neden? Bunlarla tam olmayı bilmiyorsun çünkü artık. Toprakla, denizle, dağla, yıldızıyla anlaşmayı bozdun mu yoksa? Bu yüzden hep bunlardan örnekler verilir ve sana kıble tayin edilir. Gör diye, yönünü çevirebil diye, yani anla diye.
Döndüğünü anlamaktır aslında kıble. Döndüğünü bilmektir. Sana ne anlattığını veya ne söylediğini. Hepsinin ayrı bir dili vardır. Sana sunulan her şeyin ayrı bir dili vardır. Bakalım konuşmayı bilir misin? Bakalım dinlemeyi bilir misin? Bunlardan uzak. Bunlardan yarımsın. Sonra dersin, hayat bana tat vermiyor. Kendini açacaksın. Açmayı bileceksin. Çünkü en başta senin yıldızına el attılar. Bölge bölge dedik ya. Bölge hakimiyeti dedik ya. Senin yıldızından başladılar. Bağını kestiler. Bu yüzden yaşayıp da yaşadığından anlam çıkaramayanlar nefesinize el attılar. Tek tek çözülüyor. Merak etmeyin. Tek tek arınacaksınız. O zaman denizin de, dağın da, toprağın da, yıldızın da sana ne anlatmak istediğini en derin anlamıyla bileceksin.